ve Menderes'te yangın devam ediyor. Çok geniş bir alana yayıldı. Tabii her yangın bizim ciğerimizi de yakıyor. Ormanlardaki bu yangın ormanlık alanların hem yok olmasına hem ormanda yaşayan canlıların yok olmasına neden oluyor. Üzüntümüz büyük. Tek tesellimiz can kaybının olmaması. Son 48 saat içinde Türkiye'de 78 yangın çıktı. Bu mevsim yangın mevsimi deniyor. Evet, bunu biliyoruz. Geçen sene de hatırlayacaksınız. Mardin Mazıdağı ile Diyarbakır Çınar arasında yangın çıkmıştı. 15 yurttaşımız bu yangında yaşamını kaybetmişti. Evet, can kaybı olmamız teselli diyoruz ama can kaybı olabilirdi. Yerleşim yerlerine sıçradı, evler yandı. Neden bu yangınlar çıkıyor? Neden bu kadar sıklıkla bu yangınlar çıkıyor? Aslında bunun yanıtı basit. Bir kere ihmallerden çıkıyor. Yeterli tedbir almamaktan çıkıyor ve bir de ormanlık alanlara, ormana yaklaşımdan kaynaklı olarak çıkıyor. Evet, yeterli tedbirler alınmıyor, önlemler alınmıyor. Hatta bu konuda biz Mazı Dağı ile Çınar arasındaki yangından sonra bir araştırma önergesi verdik ve o araştırma önergesinde yangınlara karşı tedbirler nasıl alınabilir üzerinden bir yaklaşımımız vardı. Reddedildi. İktidar reddetti bunu. Oysa o reddedilmeseydi, bir araştırma komisyonu kurulsaydı belki bugün Seferihisar yanmayacaktı. Bu bu kadar basit bir şey. Tedbir almamaya devam ediyoruz, ihmallere devam ediyoruz, yeterli araç gereçleri almıyoruz ama bir de orman Temizleyemez. Bu anlayıştan bir an önce vazgeçin. Evet, doğadaki bu tahribat, bu yıkım devam ederken yargı eliyle siyasette de aynı şekilde yıkım devam ediyor. Biraz önce haberlerde izledik. Cumhuriyet Halk Partisi'ne